Katil AKP! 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 Katil AKP!
Bugün tekel işçilerinin göze göz, dişe diş mücadelesi bir umudumuzu diri tutuyor ve yarına giden yolu kazanmak için ihtiyaç duyduğumuz bir duyguya hayat veriyor. Dayanışma, paylaşma, kazanma inancı. Tekel işçileri kazanırsa tüm işçilerin, yoksulların, emekçilerin kazanacağını biliyoruz. Artık bu direniş bu toplumun bir vicdanı olmuştur. Bugün burada bulunan aydınlar, sanatçılar, şairler, yazarlar, tiyatrocular, tekel işçilerin haklı kavgasında küçük de olsa bir soluk olmaya geldi. Bugün şiirimiz tekel işçiler için, bugün sözümüz tekel işçiler için, bugün şarkılarımız tekel işçiler için, kalemlerimiz tekel işçiler için. Beklenen günler, güzel günler ellerimizdedir. Haklı günler, büyük günler, gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatılmayan ekmek ve hürriyet günleri. Ekmek ve özgürlük için yaşasın dayanışma. Oturma eylemine katılan aydınlar, Zerrin Taşpınar, Oktay Etiman, Temel Demirel, Yılmaz Demirel, Necmettin Salaz, Mehmet Özer, Mahmut Konuk, Sait Çetinoğlu, Adnan Caymaz, Nisan Canbaz. Destekleyen aydınlar, İsmail Beşikçi, Haluk Gerger, Sibel Özgün, Şükrü Erbaş.
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Ankaralı aydın ve sanatçılar adına direnişinizi selamlıyoruz. Bize umut veren, bizi onurlandıran bu direniş için ellerinizden öperiz işçi sınıfı. Selam olsun Türkiye işçi sınıfına. Bugün burada oturma eylemine gelişimiz sınırlı bir eylem değildir. Dün olduğu gibi eyleminizin sonuna dek yanınızda olacağız. Bu sembolik dayanışma sizin eyleminizin sonuna dek her gün başka biçimlerde devam edecektir. Bu nedenle burada çok fazla söze gerek yok. Tek bir şey söyleyerek bitiriyorum. Selam, selam, işçi sınıfına bin selam.
Selam.
İşçi sınıfına bin selam.
Arkadaşlar, ben de çok uzatmayacağım. Bugün yaptığımız iş tamamen semboliktir. Ama gönlümüz gençlik yıllarımızdan bu yana hapishanelerde, zindanın en derin köşelerinde, işkencede, her yerde, her zaman işçi sınıfının yanında oldu. Yüreğimiz bugünden itibaren de sınıf iktidarını sağlayıncaya kadar sizinle birlikte olacağız. Yaşasın işçilerin birliği, yaşasın halkların kardeşliği.
Gelecek. Bundan yıllar sonra tarih kitaplarında bir madde olacak. O madde aynen şöyle yazacak. İşçiler, TEKEL işçileri Ankara'ya geldiler. İşçiler, TEKEL işçileri Ankara'ya özgürleştiler. İşçiler, TEKEL işçileri AKP iktidarına diz çöktürdüler diye tarihe bir kayıt düşülecek. Sonra bir gün çocuklarınız o tarih kitaplarını okurken benim babam da, benim dedem de, benim annem de, benim nenem de TEKEL işçisi diye sizlerle onur duyacaklar. Çünkü siz bu ülkede onursuzlara, siz bu ülkede hırsızlara, siz bu ülkeyi satanlara, bu toprakların gerçek sahibinin olmanın ne demek olduğunu, bu topraklarda emekçi ve işçi demenin ne demek olduğunu ispatladınız. Size bunun için hayranlık duyuyoruz. Çünkü siz onursunuz. Çünkü siz bu ülkenin aydınlık geleceğisiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız yoldaşlar.
Tüm işçi kardeşlerimizi, dostlarımızı, yoldaşlarımızı, kavga yoldaşlarımızı saygıyla selamlıyoruz. Merhaba. Aslında söylenecek o kadar söz var ki, fakat sizin yaptıklarınız, sizin gösterdiğiniz bu onurlu direniş karşısında aslında söylenecek hiçbir şey kalmıyor. Hepinizin bu onurlu direnişini saygıyla selamlıyoruz.
38 gündür direnişinizin 38. günü ve açlık grevinizi selamlıyoruz öncelikle. İlk günden burada içeride mücadele devam ediyor. Açlık grevi, dışarıda da mücadele hep beraber. Geceli gündüzlü birlikteyiz zaten. Bizler İstanbul'dan yoldaşlarımız geldi, Grup Munzur geldi. Dışarıda sanatçı dostlarımız var, aydın sanatçı dostlar var. Onlarla birlikte bir oturma eylemine başladık Demokratik Halklar Federasyonu olarak.
Sanatçı dostlarımız geldi. Biz kavga türkülerini bu direniş alanlarında söylemeyi istiyoruz aslında. Ama maalesef bu biraz duygusallığa kapıldığı için böyle bir konser veremedik. En azından selamlayalım istiyoruz sizlere. Sizin direnişini. Ben sizi sözü Grup Munzur'daki dostlarımıza bırakalım. Onlar sizi selamlasınlar. Tekrar direnişinizi.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gösterdiğiniz direniş karşısında söylenecek hiçbir şey olduğunu düşünmüyoruz aslında. Siz bu onurlu direnişi devam ettirerek, büyüterek, el ele, omuz omuza, yürek yüreğe vererek aslında bize belki de hayatımızda edinemeyeceğimiz bir deneyimi öğretiyorsunuz. Sizler olmasanız türkülerimize hayat veren, can veren hiçbir şey olmayacak. Sizin bu direnişiniz olmazsa bizim türkülerimiz de olmayacak, grup da olmayacak. Aslında sadece kendiniz için mücadele etmediğinizin farkındayız. Siz bu ülkede ezilen, sömürülen, hak gaspına uğrayan herkes için mücadele ediyorsunuz. Bir misalsiniz, örneksiniz. Sizin direnişiniz zaferle sonuçlandığında emin olun ki yarın bütün ezilenler buradan güç alarak, buradan feyz alarak haklarını aramaya gidecekler. O yüzden burada moralimizi, motivasyonumuzu çok iyi tutmak zorundayız. Görüyorum ki hepiniz çok dinçsiniz, onurlusunuz, başınız dik olmalı ve öylesiniz de. Hepinizin önünde grup olarak, grup adına saygıyla eğiliyoruz diyorum. Onlar bize açlığı, yoksulluğu, ölümü dayatıyorlar. Ama hayır, biz ölmeyeceğiz. Hakkımız için, emeğimiz için yarına, öbür güne, bir öbür güne el ele, yürek yüreğe, omuz omuza yürüyerek bir değil, on değil, binler olarak bu direnişi kazanacağız.
Şakayla karışık bir hareket yaptık. İşçi sınıfını da birleştireceğiz. Türk sorununu da birleştireceğiz. Kürt sorununu da birleştireceğiz. Türkiye'yi komple birleştireceğiz.
Bütün işçileri, emekçileri birleştirin.
Hazırlıklı olun, sosyalist bayrağın altında yeni bir sistem, yeni bir devlet, yeni bir ideolojiyle gelelim.
<laughs> Ümidimiz odur zaten.
Evet. Yani artık bazı şeylerden fedakarlık yapalım. Tek ideolojik düşünceleri takımlı haline getirmeyelim. Bazı ödünler verelim. Bir çatı altında birleşmeyi sağlayalım. Türküyle, Kürdüyle, Arabiyle, Lazıyla, Çerkeziyle en azından onurlu bir gelecek için.
Evet.
Bunu yapmaya çalışalım. Sizleri de seviyorum. Geçen yıl Diyarbakır'daydınız.
Hı hı.
Rahmetli
Aram Tigran.
Aram Tigran'la beraber sahneye çıktınız.
Hı hı.
Ben oradaydım. Size de ulaşmak istedim, ulaşamadım.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum size.
Burada bakın asıl buralarda görüşmek güzel oldu.
Evet. Evet. Peki şey gelmiş miydi?
Dostu sanatçılarımız bize güç vermeye geldi burada. Sabahki anonslarımızda da ifade ettik. Grup Munzur bizlerle bu mücadeleyi hem selamlamak hem de paylaşmak için geldiler.
Bizlerle Grup Munzur duygularını paylaşacak. Sözü kendilerine veriyoruz.
Dostlar, yoldaşlar, Grup Munzur olarak bugün burada kavga türküleriyle sizlerle birlikte olmak istedik. Yalnız 3 gündür açlık grevinde olan yoldaşlarımızın durumu fenalaştığı için, hastanelere gittiği için sendikadan dostlarımız bugün müzik yapmayalım dedi. Biz de bu durumu kabul ettik ve sizden açlık grevindeki yoldaşlarımız için güçlü bir alkış alabilir miyiz dostlar? Bu alkışlarımız yetmez. Daha güçlü istiyoruz bu alkışları. Ve Grup Munzur olarak hepinizi yeniden selamlıyoruz. Direnişinizin zaferle sonuçlanacağına eminiz, inanıyoruz. Teşekkür ediyoruz sizlere.
Şey şundadır. Arkadaşım biz sizden 3-5 milyar liralık maaş istemiyoruz. Biz şu andaki aldığımız bordrolarımızda görünen net ücretin 1 milyar 200, 1 milyar 300 her neyse biliyor musun? Onların dışında zaten bir şey talep etmiyoruz. Tüm haklarımızı geri bize verip de evlerimize gitmemizi istiyoruz artık. Ha, artık bunları vermediğin süre içerisinde ondan sonra Ankara kazan olacak, biz içinde kepçeyiz. Bu kazan kaynadık süre içerisinde biz içinde çıkmayacağız. Bunu artık böyle bir duymalarını istiyoruz. Bu 3 gündür ben ölüm orucuna girmişim. Ölüm orucuna girmişim. Benim burada şu anda ben eşime telefonla söyledim ve eşime bitirdi. Gerçekten ben ölsem var ya benim katilim olan kimse yok. Benim katilim sadece AKP iktidarıdır. Çünkü onun dışında benim bu hale düşmek yok. İnsan üç şey için ölür. Namusu, onuru, ekmeği için ölür. Ama bugün ekmeğimle oynanıyor. Bugün ekmeğimi elimden alıyorlar. Ama bugün el artık ölümü göze almışım ben. Alırım da, sonuna kadar da alırım. Yüreğime de çalışırım. Umarım onlar da artık bir vicdan duygusu, bir vicdanı artık şey elde verirler. Vicdan duygularını ölçerler biliyor musun? Yani bunca insanların seslerine bir kulak verirler. Kulaklarını tıkamamasını istiyorum. Ha ben burada diyecek belki gözleri görmüyor körler mi? Hayır. O zaman körlere bir hakaretim olacak. Benim baş tacım. Onlar görmeyen gözlerle gelip burada bize destek verdiler. O insanlar körden ziyade ben başka bir şey demiyorum. Onlar artık kendi anlarlar.